Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzda yine sizlerleyim. Bugün patende ne takmamız gerektiğini göstereceğim. Birinci kask. Paten kasklarıyla bisiklet kaskları ayrı şekilde. Paten kaskları bunu Decathlon'dan aldık. Bu bu şekilde. İçinde böyle süngerleri var. Cırt cırt da takılıyor. Böyle. Burada kafa. Bunlar küçüklü büyüklü ayarlaması var. Bunların böyle kafanız büyük olursa önceden mesela büyük olursa 10 yaşındaysanız bu modda oluyor. Biraz küçültebiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Böyle, böyle, böyle işte gidiyor. En sonunda burası kilitlenmeli. Sonra bunlar böyle metal, böyle içinde bir şey, böyle bir sünger şeklinde sert bir sünger var. Burası delikli hava alması için böyle bu şekilde. Paten kaskları böyle yuvarlak bir şekilde. Bu arada bu kask daha korumalı. Bu kask daha korumasız. Yani bu kasktan daha az koruyor bu kask. Ama ben bunu takmıyorum. Bu paten kaskı. Şimdi size bunu tanıtacağım. Aa, burada bir şey unuttum. Bunlar böyle kasklar bu şekilde. Böyle takılıyor, kilitleniyor. Bu şekilde çıkıyor. Kasklar kafa kısmına takılı kask. Paten kayarken. Şimdi size bisiklet kaskını tanıtacağım. Bu da aynı şekilde. Bu şekilde. Böyle. Bu şekilde açılıyor. Bunun buralarında süngerler var. Bu şekilde. Sonra buna böyle bisiklet kasklarının arkası bu şekilde. Uzunluğu buradan böyle bir böyle şapka şeklinde. Paten kasklarınki yuvarlak. Bu şekilde yani. Böyle yuvarlak. Bunun şapka şekli yok.
Böyle açımı bu alanda sünger var kafaları acıtmasın diye. İçi beton galiba, ne olduğunu bilmiyorum. Bu galiba arkadaşlar bu PVC köpük sıkıştırılmış galiba, öyle bir şey. Galiba böyle bu şekilde bu da. Şimdi size öbürlerini tanıtacağım. Kasklar bunlar. Bunlar da eldivenler. Cırt cırtlı bir şekilde. Böyle. Bu şekilde. Bu şekilde bir eldiven. Buna böyle takılıyor. Bu şekilde takılıyor. Bu şekilde. Bunu da takmak cırt cırtlı bir şekilde. Bak parmağınızın böyle yeri var. Burada eliniz düştüğünde böyle koyuyorsunuz. Parmaklarınızı yukarı alıyorsunuz. Elinizi buraya koyuyorsunuz. Bu plastik kısmına. Sonra bunu böyle takıyorsunuz. Şunu şöyle kilitlemiş gibi yapıyorsunuz. Biraz zor takması. Bu şekilde bunu takıyorsunuz. Burada bir tane cırt cırtı var. Bunu böyle takıyorsunuz. Bu şekilde. Bunu bu şekilde bu tarafa takıyorsunuz. Böyle. Bu şekilde eliniz parmağınız oynuyor. Düştüğünüzde böyle. Böyle. Burası. Hem bileğimizi koruyor, hem de elimizi koruyor. O yüzden bunlardan patenlerde olması gerekiyor. Bunlar çok önemli. Bunlar turuncu şekilli lık, hıt. Right sağ, left sol demek. Mavi olanı sol, sol olanı, turuncu olanı sağ olanı. O yüzden anlayabilirsiniz. Şimdi dirseklikler. Dirseklikler küçük. Bu şekilde. Böyle bir bu. Dirsekliklerin bu kısmı cırt cırt değil. Cırt cırtlı.
Bu şekilde buradan yapabilirsiniz. Bunlar böyle oluyor. Bu şekilde. Hep çırçırları yapışıyorlar birbirine. O yüzden zor oluyor. Sonra bunu burasında böyle hava alması için delik var. Ama uzun kollu kıyafetlerle giyseniz daha iyi olur. Çünkü kısa kollu giyerseniz şey oluyor, geniş oluyor birazcık. Bu arada bunların en küçük modeli bu siyahlar. Böyle takılıyor. Şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle takılıyor. Buna böyle. Böyle cırt var. Böyle. Sonra burada böyle takılıyor. Böyle açılıyor. Oynayabilir plastiği var. Altında koruması için şöyle bir sünger var. Metali oynayabiliyor plastiği. Buna ama gösterdim. Yine aynısı. Eldivenlerde dediğim gibi bunlarda. Şimdi dizlikler. Dizlikler sadece daha büyük. Yani dirseklikten bunu çok anlatmayacağım. Yani dirseklikten birazcık büyük. O da oynayabilir. Sadece büyük olması farkı. O da böyle ayağa takılıyor. Böyle. Bunu birazcık biraz zor takılabilir. Şöyle. Böyle takılıyor. Şöyle. Bunun yukarıda da cırcırtı var. Böyle takılıyor. Patenim temiz olsaydı onları da gösterecektim ama kirli. O yüzden da kullandım. O yüzden gösteremiyorum. Bir sonraki tarz videoda görüşürüz.